Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi kule vs kule atıyoruz arkadaşlar. Ve bu ilk videomuz olacak. Yani kule vs kulenin. Eğer devamını isterseniz zaten arkadaşlar yorumlarda yazarsanız çok mutlu oluruz. Burada gördüğünüz gibi kedi çocuk var arkadaşlar. Sonrasında bebek Sonic var ve Efe var. Hoş geldiniz bakalım çocuklar.
Hoş bulduk Enes amca, nasılsın bakalım?
İyiyim iyiyim. İkinizsiniz, ben size, Efe ile de benim. Sizce kim kazanır? Tabii ki de biz kazanırız arkadaşlar.
He dövüş. Enes amca bakayım kim kazanacak oğlum, sen bittin la.
Arkadaşlar kuralımız şu. İlk 2 dakika gelme yok. Ben zamanlayıcı başlatacağım. İlk 2 dakika kasılacağız arkadaşlar. Set met yapacağız. Zaten sandıklar falan var gizli, onları falan bulacağız. Onlarda da aynı şekil var arkadaşlar. Savaşacağız. Bakalım kim alacak. Sonra da arkadaşlar pes eden kaybeder zaten. Bildiğiniz üzere.
Hadi bakayım göreyim seni aslanım. Hadi bakayım. Hadi bakalım başlayalım Enes amca. Biz seni öldüreceğiz.
Hadi bakalım göreceğiz.
Baba şimdi biz bunları dövüyoruz değil mi?
Tabii döveriz ya. Arkadaşlar siz kimleri tutuyorsunuz? Yorumlarda yazın bakalım. Biz tutanlar 1, kedi çocukta bebek Sonic tutanlar 2 yazsınlar. Hadi bakalım göreceğiz şimdi gününüzü. Bilenlere de arkadaşlar kalpler açacağım.
Hadi bakalım hadi.
Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Evin içinde sandık var. Hadi başladık. Sandıkların içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Bunları alıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kartopu falan var. Lav var. Su var. Bunları alalım arkadaşlar. Bir işimize yarar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk 2 dakikamız başladı. 2 dakika sonra birbirimize saldırabileceğiz. Şurada taşlar var arkadaşlar. Merdivenden aşağı doğru indim. Taşları kıracağım. Biraz taş kırmam gerek. Bir demir varmış. Demir almam lazım onun için arkadaşlar. Demir kıracağım birazcık. Taş ve demir var şurada. Şu demiri de kıralım. Arkadaşlar demir alacağım çünkü demir lazım. Demirden şey yapacağım. Zırh falan yapacağım. Elmastan da yapabilirim ama onun için demir lazım arkadaşlar. Şöyle kıralım. Belki burada elmaslar vardır. Belki elmaslar buraya falan saklan. Aha, sandık. Oo, çok iyi. Dediğim sandıklar bunlar da arkadaşlar. Güzel. Hemen bulmamız çok iyi oldu. Şöyle kıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırabiliyoruz. Şöyle demirleri kıralım. Kömür çıktı, çok güzel. O redstone çıktı, çok iyi. Şunları şöyle kıralım. Şunları da kıralım. Onlar da çıktı büyük ihtimalle arkadaşlar. Onlar da sandığı bulmuştur. Öyle varsayıyorum. Burada da cam var. Başka ne var? Buradan devam ediyoruz arkadaşlar.
Babacığım bunlar bize doğru gelirse ben sana haber veririm, tamam mı?
Tamam oğlum. Onlar bize doğru gelirse haber ver. Şurada çıkalım arkadaşlar. Şunları şöyle yaptık. Tamam. Yeterli arkadaşlar. Şimdi birazcık kum kasalım. Kumumuz var aşağıda. Kum kıralım şöyle. Hemen açalım. Aç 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 aç. Kumdan da arkadaşlar TNT falan yaparız. Hani herhangi bir şeyde bir şey falan olursa. Şunları şöyle kıralım arkadaşlar. Tamam. Küreğimiz yok. Onun için arkadaşlar elimle kırmak zorunda kaldım. Şunları da kıralım. Aa, sandık var. Oo, çok iyi. Fire Charger çıktı arkadaşlar. Çok iyi. Burada ne var? Aha, burada da TNT falan var. Çok iyi arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıktı. Ben çok beğendim çıkan şeyleri. Bayağı şeyimiz oldu. Bayağı eşyamız oldu. Buradan böyle bir kat daha aşağı inelim. Obsidian'i şu an kıramayız arkadaşlar ama o emerald falan var. Durun, bununla kırarım. Şöyle kıralım. Kır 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 kır. Şöyle arkadaşlar kıralım.
Kıramıyorum. Çünkü yerimde duramadığım için. Tamam, şimdi kırabilirim. Şöyle kıralım arkadaşlar. Şöyle çat çat çat. Aha! Bir tane daha sandık, çok iyi. Oo, bayağı XP falan da geldi. Tamam, işimize. Oy tamam, bir dakika, kum işimize gerek yok şu an. Şunu at. Bu kalsın. Yok, bunu da atalım. Zaten zümrüt böyle geliyor. Arkadaşlar güzel bir şey çıktı. Ben bununla güzel bir taktik yapacağım. Aklınıza geliyordur belki bazılarınızın ama <laughs> güzel bir taktik yapacağım bununla birlikte. Tamam, şimdi ne yapabilirim ki? Dur, yukarıdaki sandığa taşıyayım arkadaşlar ben bunları. Şöyle hızlı bir şekilde çıkalım.
Babuşum geldim ben de.
Tamam oğlum, dur bir dakika. Şöyle arkadaşlar bunları buraya koyalım. Şöyle koy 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 koy. Neredeyse arkadaşlar zaten 50 saniye gibi bir şey kaldı. Hemen ben aşağı doğru ineceğim. Söyleyeceğim zaten onlara saniye bittiğinde. Onlar da zaten arkadaşlar anlarlar. Şöyle aşağı inelim tekrardan. 30 saniye kaldı arkadaşlar. Tamam, yaparız, sorun yok. Şunları şöyle yapalım arkadaşlar. 30 saniye içinde bunları tekrar alalım. Yukarıdaki sandığa yine birkaç tanesini yerleştireyim arkadaşlar. Şöyle çık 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 çık. Tamamdır. Tamam, çıktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi tamam. Şimdi ilk olarak bana lazım olan şeyler var arkadaşlar burada. Onları alacağım. Şunları aldıktan sonra tamam. Şurada arkadaşlar güzel bir şey yapacağım. <laughs> Hiç kimse tahmin edemedi değil mi arkadaşlar bunu?
Enes amca göreceksin lan, az kaldı.
Evet, az kaldı arkadaşlar. Onlar da biliyor büyük ihtimalle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, burayı da böyle yapacağız arkadaşlar. Tamam. Süper bir şekilde bunu yaptık. Şimdi bir tane arkadaşlar odun kırmam gerek ki çalışma masası yapabileyim. Şöyle odunları da kıralım. Kır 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 kır. Kır. Anam, yanlış yere girdik. Şunları yapalım arkadaşlar. Tamam, süper bir şekilde bunu da yaptık. Çalışma masamızı da bitirelim. Ah tamam arkadaşlar, süremiz de doldu. Tamam. Gelmiyorlar, güzel. Gelmesinler. Onlar da kasılsın, ben de kasılayım arkadaşlar. Şunları şöyle koyalım. Tamam, güzel bir şekilde bunu da koyduk. Bunu da böyle koyalım arkadaşlar. Aa, böyle niye olmuş ki? Şöyle bunu kırabiliyor muyum? Yavaş yavaş kırıyor da kırılıyor arkadaşlar. Tamam, kırılsın. Kır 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 kır. Tamam, kırdık süper bir şekilde arkadaşlar. Bunu buraya koyacağız. Tamam, bunu böyle koyalım. Tamam. Şimdi oldu arkadaşlar işte. Süper oldu. <laughs> Tamam, bunu da böyle yapacağız. Şunu da şuradan şöyle yapmamız gerek arkadaşlar. Tamam, süper. Şimdi arkadaşlar yapacağım şeyi az çok tahmin edenler zaten biliyor ne yapacağımı. Şunları şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunları da böyle yapacağız. Şöyle tamam. Şu an arkadaşlar zaten saldırı açık. Onun için hani bir şey diyemezler bana saldırırsam da. Şunları da arkadaşlar bunun da yerini değiştirelim. Burada kötü durmuş. Şunu arkadaşlar alalım. Buraya koyalım. Şöyle. Ne olur ne olmaz. Durun. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tamam. Ay yanlış koyduk ya. Durun arkadaşlar, tekrar koyalım. Oy bakalım arkadaşlar ne olacak. Şurada şunları yerleştirelim. Süper. Tamam. Şöyle arkadaşlar birkaç tane de bir tane daha buton yapayım. Bunu da buraya koyayım. Şöyle gördüğünüz gibi <laughs> tamam, çok iyi oldu. <laughs> Tamam, şimdi arkadaşlar butonumuz var mı başka? Yok galiba. Bakalım sandıkta var mı buton? Aa, bu sandıkta 64 tane buton varmış. Mis gibi. Tamam arkadaşlar, bunları da aldık. Bunları da böyle koyacağız. Neredesiniz?
Enes amca biz kasılıyoruz.
Tamam tamam. Bunlar kasılıyormuş arkadaşlar. Tamam, bırakalım da kasılsınlar biraz. Şunları şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar, bakalım. Çok fazla TNT oldu ama nereye kadar gidecek bakalım TNT. Woo! Uzaya gitti arkadaşlar TNT. <laughs> Tamam, böyle yapacağız o zaman. Şöyle deneyelim arkadaşlar, bakalım nereye gidecek. Çocuklar size sürprizim var.
Ne oluyor Enes amca? Ne oldu Enes amca ya?
<laughs> Dur arkadaşlar, daha ayarlayamadım. Şimdi ayarlayacağım. Bakalım şimdi olacak mı? Şunu şöyle. Tamam, şimdi deneyelim.
Enes amca doğru TNT'ler patlıyor.
Çıkın da bir bakın isterseniz. <laughs> Çok iyi oldu, tamam. 3 tane yeterli oluyormuş arkadaşlar. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamam, şimdi bunu yakalım. Tamam. Hadi bakalım uçuş. Hop. Of tüh, bu da çok şey oldu. Çok fazla oldu. Bunu tutturmamız lazım arkadaşlar. Bunu böyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Tamam, şimdi uçacak büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Tamam. Aa, anladım taktiği. Tamam tamam. <laughs> Dur arkadaşlar, şimdi bir dakika. Şöyle bu buraya gelsin. Şimdi yakacağız. Heh. Şimdi olması lazım. Bakalım olacak mı? Yes. <laughs> Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. TNT ile patlattım galiba onların birkaç yerini. Tamam. Birazcık daha patlatacağım onları. Haha. Şunları da şöyle alalım.
Enes amca ne yapıyorsun?
Ne yaptığımı boş verin siz. Ne yapacaksınız? Şunları şöyle yaptım. Hop. Son anda arkadaşlar açtım. Bam. Of, çok iyi. <laughs> Tamam, birazcık daha. Birazcık daha yapacağım arkadaşlar. Tamam, o elmasın falan da var. Durun kendime elmas zırh falan yapayım arkadaşlar. Bana elmas çıkmış. Şuraya elmas zırh yapalım.
Babacığım yardım lazım mı?
Oğlum aş yukarı gelebilirsin. Yukarıda bir şeyler yapıyorum ben ama. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Şuraya da şunlardan koyalım. Bakalım neredesiniz çocuklar? Şöyle arkadaşlar bam bam. <laughs> Nerede bunlar? Arkadaşlar nerede? Aha. <laughs> Ne yapıyor çocuklar orada?
Oo Enes amca ne yapıyorsun ha?
<laughs> Arkadaşlar bakın. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar patlattım her tarafı. Çok iyi. Bebek Sonic.
Enes amca yapma, duy da duy da anne. Nasıl yapıyorsun lan sen bunu?
<laughs> Sandığınızda vardı. Yapsaydınız siz de. <laughs> Bebek Sonic yok oldu. <laughs> Arkadaşlar yok ettim ben bunları. Çok iyi. Oo! Ne oluyor lan? Kafama bir şeyler geliyor. Nasıl oldu bu lan? Arkadaşlar ne yaptım? Oo! Ne yapıyor lan bunlar? Arkadaşlar bunlar nereden buldu bunu? Nereden vuruyorlar bana? Görmüyorum ki ben bunları. Neredeler? Görebiliyor musunuz arkadaşlar siz bunları?
Enes amca ne diyorsun ya?
Siz neredesiniz? Görmüyorum arkadaşlar. Görebiliyor musunuz siz bunları? Şöyle şunları şöyle tekrar yapıyorum. Galiba öldürüm. Aha, Bebek Sonic'i gördüm. Bebek Sonic gel lan buraya.
Anam kaç lan.
<laughs> Kaçıyor arkadaşlar. Bu ne lan? Görünmez bir şey var. Bu ne böyle? Anlamadım ama arkadaşlar görünmez bir şey var bunlarda. Durun arkadaşlar, patlatıyorum lan ben bunları. Pes edeceksiniz lan. Pes edin. Olun lan size. Böyle arkadaşlar. Aa, TNT'm şeyim bitmiyor. Dinamitim bitmiyor. Çok iyi. Bunlarda da vardı dinamit ama kullanmamışlar. Neyse ben de kullanayım şöyle. Şunları şöyle yaptım arkadaşlar. Bunlar pes edecek. Pes edeceksiniz lan. Aha, bana atıyorlar. Lan! Arkadaşlar bana atıyorlar ya. Ben bunları öldüreceğim şimdi. Gelin lan buraya. Neredesiniz lan? Aha. Şurada bir şeyler oluyor. Şuradan bana bir şeyler geliyor.
Enes amca yapma, yeter yeter, vay ya vay ya, duy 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 duy.
Durmam. Hayır, pes edeceksiniz lan. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dur dur şunu da yiyeyim şöyle. Tamam. Başka neyimiz var? Bombalarımız var. Şöyle bomba atayım arkadaşlar bunlara doğru. Şuna da şöyle bomba atayım. Oo, yok edeceğim arkadaşlar ben bunları. Oy.
<laughs> Çok iyi arkadaşlar. Şöyle şunları da şöyle yapacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey çok güzel bir şey olacak. Bunları böyle yapacağım. Sonra bunları başlatacağım. Çakmağım nerede? Buradaymış. Aa, buton gitmiş. Neyse tamam. Butonu tekrar basalım. Ana, her şey gitmiş lan bunun. Ulan var ya çocuklar. Siz var ya, siz kaşındınız oğlum. Siz göreceksiniz şimdi gününüzü. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Şunlar tam gitsin yerine doğru. Git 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 git. Aa! Kedi çocuk burada. Gel lan buraya kedi çocuk. Al lan sana. Nerede kedi çocuk? Burada. Gel lan buraya kedi çocuk.
Enes amca bittin sen oğlum. Gel buraya.
Gel lan buraya kedi çocuk. Nerede kedi çocuk? Kedi çocuk nereye gitti? Öldü galiba. <laughs>
Babacım kendisini öldürdü.
Arkadaşlar ben bunları yok ettim birazcık. Tamam neyse. Tamam durun şimdi çocuklar, durun. Durun gelme. Dur gelme. Kedi çocuk. Bebek Sonic dinliyor musunuz beni?
Dinliyoruz Enes amca, ne yaptın? Kulemize bak ya. Ne hale geldi. Evet Enes amca ya. Ne yapıyorsun lan sen? Adam mısın oğlum sen ne?
Dur dur atma, tamam dur. Şimdi size bir anlaşma yapacağız. Eğer bu sefer ölürseniz ben kazanacağım tamamen. Pes etmenize gerek yok. Tamamen ben kazanmış sayacağım kendimi. Ama eğer ben ölürsem siz kazanacaksınız, tamam mı?
Tamamdır, kabul ya. Tamam kabul Enes amca. Göreceğiz gününü.
Tamam göreceksiniz lan. Hadi tamam geçin yerinize. Orada ölürsünüz şimdi, haberiniz olsun da yani. Bence isterseniz yerinize geçin. Ama siz bilirsiniz. Pa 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 pa. Pa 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 pa. İşte bu kadar arkadaşlar. Aha oradalar arkadaşlar. Bu da burada. Şöyle öldürelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bam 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 bam. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok iyi, çok eğlenceli.
Hayır. Öldüm ya.
Öldün mü? Hani nerede? <laughs> Öldüm arkadaşlar galiba cidden. Bakayım mı? Gözükmüyorlar ki. Ölmemiş arkadaşlar. Ölmüş mü? Ölmüş galiba. Bilmiyorum, şuradan bomba falan geliyor ama şuralara bomba atayım arkadaşlar. Bendeki bu dinamit bitmiyor arkadaşlar. Çok güzel. Çok beğendim ben bu <laughs> dinamiti. Bitmemesi çok güzel. Çok eğlenceli. Uhu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar halen bomba atıyor. Zaten aha orada bebek Sonic orada.
Duy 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 Enes amca duy lan duy. Ay Enes amca dur.
Aa alın lan size, alın lan. Al lan sana, al lan sana. O durun arkadaşlar, şurayı da şöyle atayım, şurayı da şöyle. Of of of. Of of of, bam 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 bam. O! Ne attınız lan bana? Bana bir şeyler attılar arkadaşlar bunlar. Güzel bir şey attılar bana. Durun arkadaşlar, ben de şimdi onları atıyorum. Bam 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 bam. Aa birisine vurdum. Ding sesi geldi.
Hayır olamaz.
Aa düştü kedi çocuk. Vallahi düştü arkadaşlar. Kim kaldı geriye? Bebek Sonic kaldı. Gel bakalım buraya Bebek Sonic. Seni kendi ellerimle öldüreceğim. Ölmüş mü acaba, bir kontrol edelim. Ölmüşler arkadaşlar galiba. Cidden kazandım. Durun bakayım. Şöyle bakıyorum arkadaşlar hani kalan var mı diye. Ölmüş. Bu da ölmüş. Başka kimse yok. Tamam arkadaşlar. <laughs> Kazandım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam. Bakayım harbiden ölmüşler. <laughs> Tamam tamam. Ben kazandım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar nerede bunlar? <laughs> Öldüler.
Of olamaz ya, kaybettik bebek çocuk hep senin yüzünden ya. Ne benim yüzümden, senin yüzünden.
Haha, kaybettiniz.
Of Enes amca bu şey kedi çocuk hiç bana yardım etmedi.
Bana diyorum ki kıyıcı ver diyorum, vermiyor. Bomba atayım diyorum, attırmıyor. İzin vermiyor hiçbir şeye.
Bana ne, o beni ilgilendirmez. Biz Efe ile çok iyi yaptık.
Evet baba, biz kazandık.
Evet, Efe ile birlikte biz kazandık. Neyse tamam arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videonun kazananı biz olduk. Efe ile biz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yanında çıkan iki tane video var. Onlara da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.